Yıl önce 18 yaşında kaybettiğim oğlum Kubilay Han'a yazdım. Baharında sararıp soldum da Ciğerimi kanadımı yoldum da gittim. Toprağa nur olup doğdum da gittim. Kuzum, anayın ettim. Kara kara gözlerime baktım da gittim. Dumansız ataşlarda yattım da gitti. Yüreğine kurşunu çaktım da gittim. Kuzum, anayın ettim. Beni boynumu boynu de gittin. Yüreğimi yerinden söktün de gittin. Bağırma ataşları döktün de gittin. Kusun, anayı ettim. Dünyayı başıma çaldın da gittin. Yüzümden gülümsemeyi aldın da gittin. Dermansız dertlere saldın da gittin. Kusun, anayı ettim. Dönülmez yolları açtın da gittin. Sığmadın tabutlara daştın da gittin. Paramparça saçtım da gittin. Kusur. Anayı ettim Ak kefeni kara gece bürüdün gittin. Beni ciğerimden sürdün gittin. Cennet kapısına yürüdün gittin. kuzum.